Merhaba, bugün sizlere ÇİZEN'in içe dosya aktarma ve dışa dosya aktarma özelliklerinden bahsedeceğim. Masa üstünden ÇİZEN ikonuna tıklayarak ÇİZEN'i açıyoruz. Görüldüğü gibi ÇİZEN'den step olarak dışa aktarılan bir data ağacını ve rengini korumaktadır. Yani part olarak aktarılan bir data part olarak açılmaktadır. Görüldüğü gibi ÇİZEN'den step olarak dışa aktarılan bir data ağacını ve rengini korumaktadır. Yani montaj olarak aktarılan bir data montaj olarak açılmaktadır.